Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde inşallah hanımlar kolyemizi tamamlayacağız. Bakın şöyle göstereyim. Ben orta kısmı 1, 2, 3, 4 tane çarpı olana kadar yaptım. Siz isterseniz, yani modelinizi daha büyük yapmak isterseniz 5, 6, 7 çarpı olana kadar yapabilirsiniz. Arttırma yaparken her sırayı 2 kere çalışıyoruz. Yani bakın 1, 1, 2, 2, 3, 3. Görmüş olduğunuz gibi en uzun olmasını istediğimiz kısma kadar her sırayı 2 kere çalıştık. Tekrar gösteriyorum. 1 çarpı 1 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 1 2 3 çarpı 1 2 3 çarpı. Bu şekilde çalıştık. Şimdi eksiltmeye geçiyoruz. 5 tane boncuğumu aldım. 2 boncuk atlıyorum. 3. boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi önümde altın sarısı var. Altın sarısı olan yere mavi geliyordu biliyorsunuz. Çünkü önce buradaki çarpıyı bir kapatmam lazım. 5 boncuk aldım. 5 boncuk atlıyorum. 6. boncuktan geçiş yapıyorum. Arttırma yaparken şu kısımda bu kısımları çok detaylı gösterdim. Eksiltmede sadece şu alt kısımda bir fark var hanımlar. Diğer kısımlar aynı. Önümde mavi boncuk olduğu için 5 tane sarı boncuk aldım. 5 boncuk atlayıp 6. boncuktan geçiş yaptım. Şimdi bakıyorum önümde altın sarısı boncuk var. O yüzden mavi boncuk alıyorum. 5 boncuk atlıyorum. 6. boncuktan geçiş yapıyorum. Önümde mavi boncuk var. O yüzden altın sarısı boncuk alıyorum. 5 boncuk atlıyorum. 6. boncuktan geçiş yapıyorum. Modelimizin mantığı buydu. Bakın önümde altın sarısı var. 5 tane mavi boncuk alıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 boncuk atlayıp 6. boncuktan geçiş yapıyorum. Önümde mavi var. Altın sarısı alıyorum. 5 tane altın sarısı boncuğumu aldım. 5 boncuk atlayıp 6. boncuktan geçiş yapıyorum. Eksiltme yaparken hanımlar en sondaki çarpımıza geliyoruz ve orada duruyoruz. Önce onu bir kapatalım. Çarpımızın kenarı açık. 5 tane mavi boncuk alıyorum. Ve buradaki çarpımı bir kapatıyorum. Ve aşağıya inmiyorum. Çünkü aşağıya insem modelim büyümeye devam eder. Eksiltme olmaz. Ne yapıyoruz eksiltme yaparken? 3 tane mavi, 4 tane altın sarısı alıyoruz. İpimin altına iniyorum. Şu şekilde tuttum. Buraya ne yapacağım? Şimdi dörtlü çiçeğimi oluşturacağım. Şurayı bir açayım.
3 tane mavi, 4 tane altın sarısı boncuğumu aldım. Şimdi burada dörtlü çiçeğimi oluşturuyorum. 2 boncuktan yukarı çıkıyorum. Bunları hep yaptık zaten arttırma yaparken de. Hatırlarsınız. İyice çekelim, bu kısım bol kalmasın. Bu modelimizin en önemli püf noktalarından bir tanesi bu. Şimdi yukarı çıkarken de 5 tane mavi alıyorum. 5 boncuk atlıyorum. 6. boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi ipim mavi boncuktan çıktı. 3 tane mavi, 2 tane altın sarısı alıyorum. Niye 2 tane altın sarısı alıyorum? Çünkü buradaki çarpı yapmam gerekiyor ya altın sarılarıyla. O yüzden 2 tane de altın sarısı aldım. Şimdi ne yapıyorum? İpim altın sarısından çıktı. 2 tane altın sarısı, 3 tane mavi alıyorum. 5 boncuk atlıyorum. 6. boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi ipim mavi boncuktan çıktı. 3 mavi, 2 altın sarısı. 5 boncuk atlıyoruz. 6. boncuktan geçiş yapıyoruz. 2 altın sarısı, 3 mavi, 5 boncuk atlıyorum. 6. boncuktan geçiş yapıyorum. 3 mavi, 2 altın sarısı. Çünkü ipim maviden çıktı. Önce mavi aldım. 5 boncuk atladım 6. boncuktan. Diğer tabirimiz neydi? Yanımızdaki peteğin tam ortasındaki 3. boncuğundan geçiş yapıyoruz. Şimdi ipim altın sarısından çıktı. O yüzden ne yapıyorum? 2 altın sarısı, 3 mavi alıyorum. 5 boncuk atlıyorum. 6. boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın tepe noktama geldim. 5 tane mavi alıyorum. 5 boncuk atlıyorum. 6. boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi aşağı inelim. Eksiltmeyi bir kez daha göstermek istiyorum size. Bir kalana kadar bu şekilde eksilteceksiniz hanımlar. Modelimiz iyice anlaşılsın istiyorum. 5 boncuk aldım. 2 boncuk atladım. 3. boncuktan geçiş yaptım. Önümde mavi boncuklar var. O yüzden ne yapıyorum? Altın sarısı boncuk alıyorum. 5 boncuk atlıyorum. 6. boncuktan geçiş yapıyorum. Önümde altın sarısı var. Mavi alıyorum. 2, 3, 4, 5. 5 boncuk atlıyorum. 6. boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın 1, 2, 3 oldu. Şimdi burada bir sıra daha 3 olacak. Hani her sıraya 2 kez çalışıyoruz demiştim ya. Bu şekilde 1'e kadar eksilteceksiniz.
Önümde altın sarısı var. O yüzden mavi alıyorum. 5 boncuk atladım. 6. boncuktan geçiş yaptım. Önümde bakıyorum mavi var. O yüzden altın sarısı alıyorum. 5 boncuk atladım. 6. boncuktan geçiş yaptım. Önümde bakın bu sıramdaki, dikkat edin, son çarpım. O yüzden ne yapıyorum? Önce 5 boncuk alıp çarpımı bir kapatıyorum. 3, 4, 5. Bu çarpıyı görünce duruyoruz. Daha aşağı doğru devam etmiyoruz eksiltme yaparken. Burada durduk. Şimdi şuradaki kısmı yapacağız. Bakın dikkat edin. Burası önemli. Eksiltme yaparken ne yapıyorduk? 3 tane mavi, 4 tane altın sarısı alıyorduk. Hemen şöyle göstereyim. İpimin altına iniyorum. Şu şekilde tuttum. Buradaki iki boncuktan yukarı çıkarak önce bir dörtlü çiçeğimi yapıyorum. Bu kısmı bol bırakmamaya gayret ediyorum. Sonra ne yapacağım? 5 tane mavi alacağım. 3, 4, 5. 5 boncuk atlıyoruz. 6. boncuktan geçiş yapıyoruz. Bu şekilde hanımlar yukarıya doğru devam ediyoruz. Bakın bu kısım bu kısımla eşit. Bu ortadaki en uzun kısım. Sağ ve sol birbiriyle eşit, dikkat edin. Şimdi burada eksiltme yapacağız dönüşte. Bu şekilde devam ediyoruz yukarıya doğru. Bir kalana kadar eksiltiyorsunuz. Ben daha önceden bir model hazırlamıştım. Hemen ona geçmek istiyorum. Şöyle göstereyim. Bakın. Şu ortadaki en uzun. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 1. Görmüş olduğunuz gibi her sıradan 2 tane çalıştık. 4 hariç. Neden? Çünkü 4 ortadaki en uzun kısım. O yüzden. Şimdi bu kenara geldim. 5 tane boncuk alıyorum. Tepe kısmımı yapıyorum. 3, 4 ve 5. Şöyle göstereyim. İpim buradan çıkmış. 2 boncuk atlıyorum. 3. boncuktan geçiş yapıyorum. Önümde sarı varsa mavi alıyordum. Mavi varsa altın sarısı alıyordum. Önümde altın sarısı olduğu için 5 tane mavi boncuk aldım. Buradaki çarpımı kapatıyorum. Devam etmiyorum. Artık bitti. Ne yapacağım? Burada hemen dörtlü çiçeğimi oluşturacağım.
Bunun için 3 tane mavi, 4 tane altın sarısı alıyorum. İpimin altına iniyorum. Şu şekilde tuttum. Buradaki iki boncuktan yukarı doğru çıkıyorum. Burada dörtlü çiçeğimi önce bir oluşturuyorum. Bu kısmı mümkün olduğu kadar sıkı yapın hanımlar, bol olmasın. Sonra 5 tane mavi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle göstereyim. 5 boncuk atlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 6. boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi ne yapacağım? Yine 5 boncuk alacağım. 2, 3, 4 ve 5. 5 boncuk atlayacağım. 6. boncuktan geçiş yapacağım. Aşağı iniyorum. 5 boncuk alıyorum. Bundan sonra artık kordonumuzu yapıyoruz. Ben 15 tane yaptım hanımlar. Kısa geldi. Zincir ekledim. Siz 18-19 tane yapın. Hani şu çarpılardan demiştim ya. Şu çarpılardan 18-19 tane, yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu şekilde 18-19 tane yapın. 2 boncuk atlıyorum. 3. boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi önümde mavi var görmüş olduğunuz gibi. Ne olacak? Altın sarısı gelecek. 3, 4 ve 5. Bu şekilde hanımlar devam edeceğiz. Kordonumuzu çalışacağız. Şimdi buraya ne yapıyorum? Direkt şu çiçeğimin dörtlü kısmını yapıyorum. Dörtlü çiçeğimi yapıyorum, pardon. Bunun için 3 tane mavi, 4 tane altın sarısı boncuğumu aldım. İpimin altına indim. Şu şekilde tutuyorum. 2 boncuktan yukarı çıkıyorum. Burada dörtlü çiçeğimi oluşturdum. Bu dörtlü çiçeğinizi yaparken mümkün olduğu kadar düzgün yapın. Modeliniz düzgün dursun. Bakın burada bir püf noktamız var. 5 tane mavi alamam. Neden? Çünkü buradaki altın sarısı olan kısmı da çarpı yapmam lazım. O yüzden ipim mavi boncuktan çıkmış. 3 mavi 2 altın sarısı alıyorum. 5 boncuk atlıyorum. 6. boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi ne yapıyorum? İpim altın sarısı boncuktan çıktı. 2 tane altın sarısı, 3 tane mavi boncuk alıyorum. 5 boncuk atlıyorum. 6. boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın bu tepe kısımlarında hep 2 boncuk var. Dikkat edin. Görüntüm bu. Burayı burada altın sarısı olduğu için maviyle kapatacağım. Sonra yine dörtlü çiçeğimi yapacağım. Yukarı doğru çıkacağım. Bunu da tamamlayalım isterseniz hemen.
Bu şekilde kordonunuzu da yapacaksınız. 4, 5 boncuk aldım. 2 boncuk atlıyorum. 3. boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın önümde altın sarısı var. Altın sarısı olduğu için ne yapıyorum? Mavi boncuk alıyorum. 3, 4 ve 5. Şöyle göstereyim. 5 boncuk atlıyorum. 6. boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi buraya ne yapacağım? Dörtlü çiçeğimi oluşturacağım. Onun için hemen 3 tane mavi, 4 tane altın sarısı alıyorum. Şöyle göstereyim. İpimin altına iniyorum. Bu şekilde tuttum. 2 boncuktan yukarı çıkarak burada dörtlü çiçeğimi oluşturuyorum. Bakın. Şimdi ne yapıyorum? Dikkat edin. Bakın burada altın sarısı yok. Mavi var. Ne yapacağım? 5 tane mavi alacağım. Demek ki hanımlar bir sırada 3 mavi 2 altın sarısı alarak burayı tamamlayacağız. Dörtlü çiçeğimizin olduğu yeri. Diğer sırada da 5 tane mavi alarak tamamlayacağız. Çünkü burada mavi var. Dikkat edin. Bu şekilde iki aşamalı olarak kordonunuzu yapacaksınız. Şu kısımdan itibaren videoyu sardırın. Onu izleyerek kordonunuzu tamamlayın. 3, 4 ve 5 tane boncuk aldım. 5 boncuk atlıyorum. 6. boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın. Şimdi aşağı ineceğim 5 boncuk alıp şu kısımda mavi olduğu için ne olacak? Altın sarısı gelecek. Şuradan itibaren videoyu sardırın. Aynı şekilde kordonunuzu yapmaya devam edin. Boncuk takı arkadaşım gibi her bir çarpıyı farklı renklerde de yapabilirsiniz. YouTube hikaye bölümünde paylaştım. Oraya bakarsanız görürsünüz. Tekrardan ellerine sağlık. O model de gerçekten çok güzel olmuştu. Bu model hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Şunu da söyleyeyim hemen. Onu unuttum çünkü. En son bittiği zaman kordonu diyelim ki yaptınız, bitti. 7-8 tane boncuk alın hanımlar. O son boncuğumuzu, şu tepedeki boncuğumuz var ya. Şu sondaki tepedeki boncuğumuzu çaprazlayın. 7-8 tane boncuk alın. Burayı da kapama yerinizi yapın. Ben T kapama kullandım. Çünkü böyle kolyelerde T kapamayı takıp çıkarmak gerçekten çok kolay oluyor. Size de tavsiye ederim. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.